Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmeme challenge çekeceğim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bu ne?
Günleri ayları yılları say.
Bu ne lan?
Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden? Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Loco, lokomotif.
seksen dokuz, doksan, doksan iki.
Arkadaşlar, bu ne ya?
Bir kolda durursun. Aha. Parmaklarına durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he?
İlhan dostuma ben kolsuz kalıyorum.
Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Arkadaşlar böyle şunu geçeyim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Lan bu ne ya? Arkadaşlar hiç komik değil.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Ee, şeyindeymiş işte aslında.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim lan. Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben. En sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Ba- anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen sen trip mi atıyorsun sen? Sanki bir...
Bu ne ya oğlum? Hiç komik değil arkadaşlar.
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Sana küsmüş.
Geç ya, hiç komik değil zaten.
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olacağım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Sağ olun. Sizin güzel yapmışsınız.
Çok güzel yapmışsın. O böyle parayı yapmışsın.
Neyse arkadaşlar, durduruyorum. Bu, bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Ee, bir de abone olun. Söylemiş miyim bilmiyorum ama söylemedim. Arkadaşlar bay bay ve görüşürüz.